Selam canlar, hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün iletişimi olmayanlar, küs olanlar, dargın olanlar, aklımdaki kişi, kalbimdeki kişi ne düşünüyor, kalbinden geçenler neler, adım atacak mı? Şöyle bir bakıp kaçacağız. Kolektif bir açılımdır canlar. Uyanları kendinize uydu, aldım, kabul ettim yazabilirsiniz yorumlara. Uymayanları evrene tekrar geri gönderebilirsiniz. Alma verme dengesi açısından e, takip etmeyi muhakkak unutmayalım. Alma verme dengesi için takip edip beğeni atıp yorum yapmayı unutmayalım canlar. Özel danışmanlık hizmeti almak isteyenler varsa profilimdeki Instagram linkinden ulaşabilirler. Şimdi aklımdaki kişi, aklımdaki kişi. Küsüz, dargınız, görüşmüyoruz. Ve sen ne hissediyorsun? Adım atacak mısın? İlk kart başlatma kartı evet dedi. Aklımda, fikrimde senle yeniden bir başlangıç yapmak var. Beşli bir vakit var ve yeni bir başlangıç için gözlemdeyim dedi. Kalbimin içinde kalbin var. Sen de eriyorum ve ben seninle flört değil uzun dönemli bir ilişki düşünüyorum dedi. Şu an zayıf hissediyormuş, güce gelince açılacakmış. Kesinlikle e, bir barış görünüyor, bir barış söz konusu ve güce gelme söz konusu. Biz seninle aynı geminin yolcularıyız. Pusulamız aynı yönü gösteriyor dedi. Enerjimiz tam. Birbirimize karşı enerjimiz tam. Ve bir geçitteyim, korku çalıştırıyorum diyor. Adım atarsam ne olacağını bilmiyorum çünkü diyor. Adımın sonunda olumlu mu olumsuz mu nasıl bir enerjiyle karşılaşacağımı bilmiyorum diyor. Aranıza giren üçüncü kişiler olabilir, tutku duygusu olabilir, açlık duygusu olabilir, duran enerjiye onu itmiş olan bir üçüncü kişi olabilir. Ve sizin için çabalayacak. Bayağı bir çabalayacak. Melek kartımız ne söyleyecek son olarak? Barış ve kavuşma dedi. Barışı kucakla, sevdiklerine içtenlikle sarıl, her acının sonu. Eğer sen de bunu istersen mutluluk olur dedi. Barış ve kavuşma verdi. O da barışmak istiyor, o da kavuşmak istiyor. Bu açılımımız bu kadardı. Kendinize çok çok iyi bakın canlar. Yayınlarıma bekliyorum. Görüşmek üzere. Dikkat edin.